Merhaba arkadaşlar, Ankara Gölbaşı direksiyon sınav alanındayız. Yeni güncel bir parkur çekimi yapacağız. Bir önceki parkur çekimimizden bu yana bir takım değişiklikler oldu. Şimdi yeni güncel bir çekim yapacağız. Dediğim gibi direksiyon başlangıç noktasındayız. Sınav günü önümüzde diğer sürücü kurslarının aracı olacağı için biz bu noktadan başlangıç yapıyoruz. Sınava başlamadan önce motor kaputu, arka bagaj, iç panelden sorular sorduktan sonra hazırsanız başlayalım diyorlar. Parkur çekimi, motor kaputu, arka bagaj, iç panel çekimlerimin videosu mevcut. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi vitesime bakıyorum boşta. Debriyajıma sonuna kadar basıyorum. Anahtarımı iki tur çeviriyorum. Kontrol paneli ikaz ışıklarım yanıyor. Enjeksiyon sistemi ışıklarım söndükten sonra da debriyajıma bastım sonuna kadar ve marş yaparak aracımı çalıştırdım. Arkadaşlar şu an rampa meyilli bir yoldayız. Kalkışa geçmeden önce frene basıyorum. Frenli aracımı emniyete alıp el frenimizi düğmeye bastım. Kolla şu şekilde kaldırıp indiriyorum. Eğer frene basmadan el frenimizi indirirsek, bakın freni bıraktım, aracım geriye doğru gitmeye başladı. O yüzden her zaman frenle aracımızı emniyete alıyoruz. Ondan sonra el frenimizi indiriyoruz. Şimdi çıkış için vitesimi kalkış için 1'e alıyorum. Sol ön birinci vites ve kalkış sinyalim olan sol sinyali veriyorum. Her zaman ne diyoruz? Harekete geçmeden önce panelimize mutlaka bakalım. Yanan herhangi bir kırmızı ikaz ışığımız var mı? Sola sinyalimizi vermiş miyiz? Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir kırmızı ikaz ışığımız yanmıyor. Sinyalimiz de şu an yanıyor. Kalkış için hazırız. Evet, yapmam gereken sol ayna kontrolü. Önümüzde yakın mesafede araç varsa direksiyonumuzu sonuna kadar sola çeviriyoruz demiştik. Evet, ayna kontrolü yapıyoruz. Orta şeridimiz müsait olduğu zaman çıkış yapacağız. Ayna kontrolümüzü yaptıktan sonra arkadaşlar aynaya bakarak değil, şu an kavramamı buldum. Freni bıraktım. Evet, orta şeride doğru önüme bakarak, yolumuza bakarak çıkış yapıyoruz. Direkt orta şeride. Hızlandım, devrimi arttırdım. Vitesimi 2'ye alıyorum. Parkurumuzda çukurlar oldukça fazla arkadaşlar. Sinyal vermeden çukurlardan kaçmıyoruz. Ya da mümkün olduğunca yavaş geçmeye çalışıyoruz şerit bozmadan. Evet, ileride ışıklardan sağa döneceğim. Sağ sinyalimi veriyorum. Trafiğimize ne demiştik? 5-6 saniye önceden bildiriyoruz. Ayna kontrolümü yaptım. Sağ şeridime yerleştim. Debriyajıma bastım. Hafif frenle durdum. Durduysam vitesimi hemen boşa alıp geri alıyorum. Yine kavramayla kalkış yapıyorum arkadaşlar. Hafif rampası olan bir yol çünkü burası. Sağa dönüşte yaya ışığım yanıyor. Bakın yaya ışığının yandığını şuradaki ışıktan görebiliriz. Evet, şu an yaya ışığım yanıyor. Debriyajıma bastım, frenle durdum. Şimdi arkadaşlar bu yaya geçitlerinde dururken Yayaların geçişini engellemeyecek şekilde duruş yapıyoruz. Hem ışığımızı rahat görmemiz açısından. Şu an ışığımız söndü. Kavramayı buldum. Freni bıraktım. Tekrar kalkışımı yapıyorum. Sağ şeridimize yerleştik. Yolumuza devam ediyoruz. Hızlanıyorum. Hemen vitesimi 2'ye alıyorum. Şimdi bu yolda arkadaşlar 2 ile gitmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü diğer sürücü kurslarının araçlarıyla da arka arkaya konvoy halinde gidebiliriz. Evet, şurada bir çukurum var. Hemen sağıma sinyal verdim. Bir kaçış yaptım. Ayna kontrolüyle yapıyoruz tabii ki bunları arkadaşlar. İleride bizi karşılayacak 3 tane kasis olacak. Ve diğer sürücü kurslarının aracı olacağı için ben 2 ile gitmenizi tavsiye ediyorum. İlerideki kasisime yaklaşıyorum. Kasise yaklaşırken gazdan çektim. Frenle hızımı kasise girmeden 20-25'e indirdim. Freni bıraktım. Kendi hızıyla atlıyor. Evet. Frenle hızımı azalttım 20-25'e. Debriyaja ihtiyacımız yok arkadaşlar. Yavaşlama yaptığımız için debriyajı devreye sokmadık. Kasisi atladıktan sonra da gazımıza döndük. Yokuş aşağı yoldan iniyoruz. Gazdan ayağımı çekiyorum. Frenle hızımı azaltarak iniyorum ki devrimi arttırmasın daha fazla diye. Yine aynı şekilde o kasisten geçişimizi yine aynı şekilde yapacağız. Frenle hızımı azaltıyorum. 20-25'i görene kadar frenledim. Freni bıraktım. Evet. Kendi hızıyla atladı. Gazıma döndüm. Evet. Tekrar frenleme yapıyorum. Hızımı 20-25'e kadar indirdim. Freni bıraktım. Evet, parkurumuz düz olarak devam ediyor. Ana yoldayız arkadaşlar. Yol hakkı bizim. Sağımız solumuz müsaitse hızlanıyoruz. Devrimizi artırıp vitesimizi 3'e alıyoruz. Direkt karşıya hızlanarak geçiyoruz. Kontrol yaptıktan sonra arkadaşlar kontrolsüz kavşaklarda hızlanarak geçiş yapıyoruz. Yokuş çıktığım için biraz gazıma yükleniyorum. Üçüncü vitesteyim. Sınavda da en fazla üçüncü vitese kadar çıkıyoruz. İki şeritli yollarda sağ şeridi kullanıyoruz. Tepe üstü kör noktada hızım fazlaysa gazdan bir çektim. Evet, gördüğünüz gibi yokuş aşağı bir yolmuş. Frenle nazikçe hızımı azaltarak iniyorum. Yolumuzun hız sınırı 50 km arkadaşlar. Sınavda en fazla 3. vitese kadar çıkıyoruz. 50-60 kilometreye kadar çıkış yapmamıza müsaade ediyorlar. En fazla 3. viteste yolumuza devam ediyoruz. Evet. Evet, ışıklı kavşağımıza yaklaştık. Işığımız kırmızıya yandı. Gazdan çektik. Debriyajımıza bastık. Frenle hızımı azaltıyorum.
Evet, ışıklarıma yakın. Sinyalizasyon sistemi yaptılar arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz sarı çizgiler sinyalizasyon sistemi. Aracımızı onun tam ortasına getirmemiz lazım ki ışığımız tekrar seri bir şekilde yansın. Durduğum için vitesimi hemen boşa, kalkış için biri alıyorum ve hazırda bekliyorum. Evet, ışığımız yandı. Freni bıraktım, debriyajı esnettim, gazıma dokundum. 1, 2, 3. Debriyajı bıraktım. Hızlandım, devrimi arttırdım. Vitesimi hemen 2'ye aldım. Hızlandık. Yine devrimizi arttırdık. Vitesimizi 3'e alıyoruz. Şimdi tepe üstü bir yol çıkacağız arkadaşlar. Bu yolda mutlaka sol sinyali veriyorum. Sol ayna kontrolüyle sol şeridimize yerleşiyoruz. Bu tepe üstünü sağdan devam ettiğimiz zaman küçük araçların L park alanı, tırların park alanı bulunuyor. Karşımıza çıkıyorlar. O yüzden burada sol şeritten devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bakın burada L park ve tırların park alanı var. O yüzden sol şeride geçtik. Şuradaki soldaki yol ağzını geçtikten sonra sağ sinyalimi veriyorum. Ayna kontrolü yaptım. Sağ şeridime, yani daha doğrusu orta şeridime yerleştim. Şeridime yerleştikten sonra da sinyalimi kapatıyorum. Evet, tepe üstünden bir sola U dönüş yapacağız. Sinyalimi şimdiden veriyorum. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yol ağzına 3 ile dönemeyeceğim için vitesimi 2'ye küçültüyorum. Gazdan çektik. Zaten rampa meyilli bir yol olduğu için hızımız kendiliğinden düşüyor. Devrimiz düştü ve vitesimizi 2'ye aldık. Dönüşte hızımız 20-25 kilometreye yaklaşırsa gazdan çektim zaten. Kendi hızıyla dönüyor arkadaşlar. Döneceğim yola bakıyorum. Orta şeridime tekrar aracımı yerleştiriyorum. Bu dönüşten sonra sağda paralel parkımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, sağ sinyalimi verdim. Aynamın kontrolünü yaptım. Yolum müsait. Önüme bakarak sağ şeridime yerleşiyorum. Ve çok önemli bir noktaya değineceğim arkadaşlar. Lütfen sinyalinizi durana kadar kapatmayın. Evet, sağ sinyal, giriş sinyalini verdik ama duruş sinyali de sağ sinyaldir. O yüzden gördüğünüz gibi sinyalimizi hiçbir şekilde kapatmıyoruz. Önümüzde park eden araçlar olduğu için debriyajımıza bastık. Hafif frenle yavaşça aracımızı burada durduruyoruz. Evet. Sınav günü sırayla park etmemizi isteyecekler arkadaşlar. Önümüzde araç varsa ya o aracı geçip işte 5'e 6'ya park edin derler. Ya da mesela şu an bu araç 1'de, ikinci park yerimiz boş. Düz bir şekilde ilerleyip 2'ye park etmemizi söyleyecekler. Beklerken ayna kontrollerimizi, ayna ayarlarımızı yapıyoruz. Vitesimi bir boşa alıyorum. Vitesim boşta. Debriyajı bıraktım, ayağımız frende. Sağ aynamızı arka tekere görene kadar sonuna kadar indiriyorum. Arka tekere göreceğiz.
Yere bastığı yolu göreceğiz. Evet, şu an görüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi sıramızı bekliyoruz. Sinyalimi hala kapatmadım arkadaşlar. Yanık dursun, hiç kapatmayın, gerek yok. Evet, şu an 1 numaralı park yerimiz boşaldığı için 1 numaraya gidiyoruz. Vitesimi 1'e alıyorum. Freni bırakıyorum. Debriyajı esnetiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle park yaparken gaz kullanmak yok. Debriyajımı yavaşça yarıya aldım. Tekrar debriyaja bastım, o beni götürüyor. Ayağım fren pedalının üzerinde. Yavaşça 1 numaraya doğru geliyoruz. Park videolarımızda anlatmıştık arkadaşlar. Bu dubalara yakınlığımız bir insan geçecek kadar mesafe. Bir şu üzerinde X yazan dubamızı kapımızın önündeki şu noktaya doğru alıyoruz. Evet, oturduğumuz yerde gördüğünüz gibi orada durdum. Vitesimi hemen boşa alıyorum. Mandalı tutuyorum ve geri vitesi alıyorum. Tam sağ sonuna kadar direksiyonumu yönlendiriyorum. Sağımı yaptım, gözüm soldaki aynada. Freni bıraktık, debriyajı esnettik arkadaşlar. Kaldırıma yakın olan, üzerinde beyaz bantlı olan dubamızı göreceğiz. Biraz sonra göreceğiz. Birinci dubamızı gördük. İkinci dubamızı da göreceğiz. Evet, şimdi ikinci dubamızı kapı kolunda gördük arkadaşlar. İki parmakta kaçıracağız. İki parmak, 1, 2. Evet, iki parmak şu şekilde kaçırdık. Şimdi 2 T'mizi yapıyoruz. 1T, 2T. Şimdi bakmam gereken artık sağ taraf. Freni, debriyajımı esnettim, freni bıraktım, esnettik. Evet, gülen yüzlü dubamızı kapımızın şu açma kolunun olduğu yerde göreceğim. Evet, şurada gördüm arkadaşlar. Tam şu hizada gördüm. Şimdi tam solumu yapıyorum. Sonuna kadar sol. Gözüm sağdaki aynada. Freni bıraktık. Esnettik debriyajımızı. Evet, dubamızı kurtardı. Gözümüz aynada. Kaldırımı şu an kurtardığını gördük. Şöyle yakından göstereyim. Kaldırımı kurtardı. Önüme bakıyorum arkadaşlar. Düzlüğümüzü ve paralelliğimizi önümüzden daha net anlayacağız. Evet, şu şekilde baktığımız zaman aracımız şu an çizgi ve kaldırım arasında, parkımız bitti. Parkımız bittikten sonra arkadaşlar vitesimizi boşa alıyoruz. Kalkış için 1'i alıyoruz. Trafiğe çıkış sinyalimiz olan sol sinyali veriyoruz. Freni bıraktık. Esnettik debriyajımızı. Evet. Sınav günü yanımızdaki komisyon üyesiyle parkımızı yapacağız. Ortayı kontrol ettik şu şekilde. Orta şeride yerleşiyoruz. Önümüzde eğer araçlar varsa. Arkadaki komisyon üyesi ve hocamızı alıyoruz. Aldıktan sonra kalkış sinyalimizi veriyoruz ve harekete geçiyoruz. Paralel parkımızı bir tane yapıyoruz arkadaşlar. Kalktıktan sonra sinyalimizi kapatıyoruz. Hızlanıp devrimi arttırıp 2'ye alıyorum.
Paralel parktan sonra sıra L parkta arkadaşlar. Aşağıda L parkımızı yapacağız. İki tane L park alanımız var. Sınavda bunlardan bir tanesini yapmamızı istiyorlar. Orta şeritteyiz şu an. Bakın şurası tırların L park alanı. Sınav günü burada dubalar olabilir. O yüzden sol sinyal verip sol şeride geçmemiz gerekebilir. Ama tır yoksa, park eden kimse yoksa sağdan, ortadan da devam edebiliriz. Evet, L park alanı. Biz öbür L park alanına gidelim. Burası ikinci L park alanı. Biz üçüncü L park alanına gidiyoruz arkadaşlar. Evet, sağ sinyalimi verdim. Sağ aynamın kontrolünü yaptım. Şeridime yerleştim. Gazdan çektik. Durana kadar sinyali kapatmıyoruz. Debriyaja bastık ve frenle durduk. Şimdi beklerken burada da ayna kontrolü, aynalarımızı yarım olarak aşağı indiriyoruz. Her iki aynamızı da şu şekilde yarım olarak aşağı indiriyoruz. Yerdeki şerit çizgilerini görmemiz yeterli. Evet, şimdi vitesimi 1'e aldım. Freni bıraktım, debriyajı esnettim. Arkadaşlar bu şeride, şu şeridimize ortalı olarak geliyoruz. L park alanı yazan levhamızı omuz hizamıza alıyoruz. Evet, şu an ortalıyım. Omuz hizamı alacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu L park alanı yazan levhamızı omuz hizamıza şuraya aldık. Şimdi vitesimi geriye alıyorum. Boş, geri. Tam sağ, sonuna kadar çeviriyoruz. Sağımızı yaptıktan sonra gözümüz sağdaki aynada. Dubanın etrafını dolaşana kadar arkadaşlar. Freni bıraktım, esnettim. Kesinlikle gaz kullanmıyoruz. Dubanın etrafını dolaşıyor. Evet, şu an dolaştı etrafını. Şimdi bakmam gereken sol ayna. Yerdeki en dışarıdaki sarı çizgiyi dümdüz paralel görünce duracağız arkadaşlar. Duruyoruz. Evet, şu çizgiyi şu an gördüğünüz gibi paralel gördük. 2 T'mizi yapıyoruz. 1T, 2T. İçeri doğru girmeye devam ediyoruz. Şu şekilde. Şuradan da görebiliriz arkadaşlar. Evet, çizgi bizi yanıltmasın. Şu dubayı önümüzde görünce yeterli diyoruz. Durabiliyoruz artık. Şimdi çıkabiliriz. Vitesimi kalkış için 1'e alıyorum. Aynalarımızı mutlaka burada kaldırıyoruz. Yine aynı şekilde kaldırıyoruz. Evet, sağ sinyalimi verdim. Öndeki dubayı öndeki noktaya alacağız. Duruş noktamızı alacağız. Evet, aldık. Tam sağ sonuna kadar yönlendiriyorum. Freni bıraktık. Yol kontrolü yaptık. Esnettik debriyajımızı. Evet, çıkış yaptıktan sonra direksiyonumuzu düzeltiyoruz ve burada bekleme yapıyoruz. Komisyon üyemiz ve arkadaki hocamızı alıyoruz. Kalkış sinyalimizi veriyoruz ve harekete geçiyoruz. Kalktıktan sonra da sinyalimizi kapatıyoruz. Hızlanıyorum, devrimi artırıyorum ve 2'ye alıyorum.
L parktan sonra ani fren alanımız geliyor. Hızımızı 25-30'da sabitliyoruz arkadaşlar. Komisyonerlerimiz bize komut veriyorlar. 25-30'a gelince debriyaja bastım. Dur komutu verince de bu şekilde sert bir şekilde duruşumuzu yapıyoruz. Durduktan sonra hemen vitesimi boşa, kalkış için biri alıyoruz ve trafiğe hareket ettiğimizi bildirmek adına kalkış sinyalimizi veriyoruz. Freni bıraktım, esnettim debriyajı. Gazımıza dokunuyoruz. 1, 2, 3 debriyajı bıraktık. Kalkış yaptıktan sonra da sinyali kapatıyoruz arkadaşlar. Hızlanıyorum ve 2'ye alıyorum hemen. İleride de geri sürüş alanımız var. Duruş yaparken yine burada sağ sinyalimizi veriyoruz arkadaşlar. Trafiğe duracağımızı bildirmek adına debriyaja bastık. Hafif frenle levhamızın oradaki sarı çizgide durduk. Şimdi biz de sınav günü arkadaşlar. Bu beyaz şerit çizgisinin üstünde dubalar olacak. Yine sağdaki şu sarı çizginin üstünde dubalar olacak. Bizden istenilen geri dümdüz ortalı gelmemizi istiyorlar. Evet, şimdi vitesimi boşa aldım. Geri vitesi aldık. Şimdi gözümüz sağdaki aynada. Sağdaki aynamıza bakarak, banketimiz, reflüşümüz orada arkadaşlar. O yüzden sağdaki aynaya bakarak gidelim. Bir de solda daha çok duba koyuyorlar. O sizin kafanızı karıştırabiliyor, paniklemenize sebep olabiliyor. Debriyajımı esnettim. Ortalı bir şekilde çizgime yanaşmadan kavramayla geri geliyorum. Evet, hiç gaz kullanmıyoruz arkadaşlar. Yarım debriyajla yapıyoruz bu işi. Parkımız bittiği zaman bize yeterli diyorlar. Evet, şu an geri sürüşümüz bitti. Gördüğünüz gibi şu çizgimizi geçtik ve şu an geri sürüşümüz bitti. Vitesimi geriden çıkarttım. Kalkış için biri aldım. Trafiğe hareket sinyalim olan sol sinyali verdim. Freni bıraktık, esnettik debriyajı. Kalkışımı yapınca kapattım. Parkurumuz sağdaki yol çalışmasından dolayı düz devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ben şu an sağ şeritteyim. Burası önemli arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Sağ şeridime yerleşiyorum. Evet, biraz bozuk ama şöyle hafif bir kaymayla sağ şeridime yerleştim. Sağda hızlandıktan sonra sol sinyal, ayna kontrolü, orta şeridime yerleştim. Yerleştikten sonra sinyalimizi kapattık. Orta şeritten yolumuza devam edebiliriz. O ışıklardan direkt orta şeride geçiş yapmayın arkadaşlar. Çünkü kavşaklara 50 metre kala sollama yapmak, şerit değiştirmek yasaktır. O yüzden şimdi ben bir sollama yapacağım. Önce hızımı arttırmam lazım. Sollama yapmak demek, şerit değiştirmek demek, hızlanmak demek arkadaşlar. Hızlanıp devrimi arttırıp 3'e alıyorum. Sinyalimi veriyorum. Aynamı kontrol ediyorum. Sol şeridime önüme bakarak yerleştim. Sinyali kapattık. Bu tarz durumlarda sollamanızı kendi isteğinizle yapabilirsiniz arkadaşlar.
Komisyon üyesinin sollama yapmanız gerektiğini söylemesine beklemenize gerek yok. Sollamam bitti. Sağ sinyali verdim. Aynamdan ve bu aynamdan aracı geçtiğimi gördüm ve orta şeride yerleştim. Sinyalimi kapattım. Yokuş aşağı yolda ayağımız fren pedalının üzerinde. Evet, yol kontrolünü yaptım ve hızlanarak karşıya geçtim. Evet, burada hemen bir kasisimiz var arkadaşlar. Kasisten geçerken ne demiştik? En fazla 2 ile. Gazdan çektim. Rampa meyilli bir yol olduğu için zaten hızım kendiliğinden düştü. Vitesimi 2'ye alıp debriyajı bırakıp gaz verdim. Evet, sağ şeritten devam ediyoruz. Sağda rampa kalkışı yapacağız arkadaşlar. Sinyalimi trafiğime bildirdim. Aynamı kontrol ettim. Şu sarı çizgiyi ortamıza alarak duruyoruz arkadaşlar. Çok sağa yaklaşmıyoruz. Çünkü alan sağdaki bekleme alanı dar. Aracımız oraya sığmıyor. Evet, burada rampa duruş kalkış alanımıza geldik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Eğimli yolda kalkış alanımız. Burada durduktan sonra sağ sinyalle giriş yaptım. Sol sinyalimi veriyorum. Vitesimi 1'e alıyorum kalkış için. Şimdi arkadaşlar rampa meyilli yolda biliyorsunuz videolarım var. Düz yol, rampa meyilli yol kalkışı. Lütfen o videoları izleyiniz. Kavramayı buluyorum. Arabamda bir titreme meydana geldi. Motor sesini dinledim. Şimdi arkadaşlar sınav günü biz çalışırken hoca ve aday olmak üzere iki kişi oluyoruz. Ama sınavda iki de komisyon üyesi olduğu için arabamızda bir ağırlık oluyor. Yani freni bırakınca arabamız kalkmıyor. Ne istiyor bizden? Gaz istiyor. Kavramayı buldum. Freni bıraktım. Arabam kalktı ama sınav günü kalkmayacak. Gazıma dokunuyorum hemen freni bırakınca. 1, 2 ve 3. Debriyajımı artık bıraktım. Kalkışımı yaptım. Şeridime yerleştim. Sinyali kapattım. Rampa meyilli bir yolda devrimi 3000'e kadar getiriyorum ve 2'ye alıyorum. Evet, parkurumuz devam ediyor arkadaşlar. Rampa kalkışından sonra hemen yakınımızda bir kasis bizi karşılayacak. Kasisten geçerken ne demiştik? Frenle hızımı 20-25'e kadar şu şekilde indirip freni bırakıyorum. O kendi hızıyla ön tekerimi atlıyor. Gazıma dönüyorum. Evet, ileride karşımıza ışıklar çıkacak arkadaşlar. Işıklardan sola dönüş yapacağız. Evet, sol sinyalimi veriyorum. Aynamı kontrol ediyorum müsait. Önüme bakarak şeridime yerleşiyorum. Arkadaşlar bu ışık çok çabuk kırmızı ve yeşile dönüyor. O yüzden asla acele etmeyin burada. Ki bu çok kafa karıştırıcı bir ışık biliyorsunuz. Burada birkaç tane kafa karıştıran ışığımız var. Evet, birazdan kırmızı yanacak.
Evet. Geçişimi yapıyorum. Evet, sarı yandı, durdum. Evet, burada durmak istedim arkadaşlar. Çünkü burayı size anlatmak istiyorum. Şimdi burada kafanızı karıştıran ışık şu ışık arkadaşlar. Şöyle yakına getiriyorum. Bu düz gidenlerin ışığı. Bizim ışığımız şu ışık olacak. Yani bize şu an kırmızı yandığı için şu ışık yeşil yanınca bizim ışığımız, buradaki ışığımız yeşil yanınca bu da yeşil yanacak. Yani düz gidenlere. Bakın bu arkadaşlar düz gidecek. Duruyorlar, bekliyorlar. Neden? Kırmızı yanıyor. Biz döneceğimiz için bize her zaman kırmızı yanıyor. Bakın şu an bize şu an yeşil yandı. Vitesimi 1'e aldım. Freni bırakıp debriyajı esnettim. Bakın yeşil düz gidenlere. Ama ben döneceğim için bana kırmızı ışık yanıyor. Debriyajıma bastım. Hafif frenle, kavramayla hafif gaz vererek bakın arkadaşlar. Kırmızı ışık bana yanıyor. Bu kırmızı ışık da bana yanıyor. Sinyalimi artık kapatabilirim. Işığım yanınca orta şeride yerleşip düz devam edeceğiz. Evet, ışığımız yeşile yandı. Freni bıraktık, esnettik debriyajı. Orta şeridimize yerleşiyoruz. Ortaya girmiştim, ortaya yerleştim. Hızlandım, 2'ye aldım. Yolumuzun, trafiğimizin müsaitlik durumuna göre hızlanıp devrimizi arttırıp burada 3'e de alabiliriz arkadaşlar. Trafik sürüş alanına girdik artık. Evet, kavşağımıza yakınlarındaki kasise yaklaştık. Hızımı azalttım, debriyajıma bastım, vitesimi 2'ye aldım, debriyajı henüz bırakmadım. Frenlemeye devam ettim. Freni bıraktık, esnettik debriyajımızı ve yolumuza devam ediyoruz. Kasisten geçerken vitesimi 2'ye aldım. Dursaydım 1'e alacaktım arkadaşlar. Durmamam gereken yol olduğu için ikinci viteste geçiş yaptım. Burada ikinci viteste devam edebilirsiniz yolunuza. Kasisten sonra 3'e çıkmamıza gerek yok. Yolun durumuna göre hareket edebilirsiniz. Çünkü ileride bu yolumuz biraz virajlı. İleride de bir ışığımız var, sağ dönüşümüz var. Sinyalimi şimdiden trafiğime bildiriyorum arkadaşlar. Evet, kırmızı ışığım yanıyormuş. Gazdan çektik, debriyajı bastık. Frenle hızımı azaltarak yaya çizgime basmadan duracağım. Evet, bize kırmızı ışık yanıyor. Hemen ışıkta durduğum zaman diyorum ki boş durmayacağım. Vitesimi boşa alıp kalkış için birinci vitesi alıp hazırda bekliyoruz. Evet, şimdi ışıklarda beklerken arkadaşlar kendinize deyin ki yani ben buradan nasıl kalkacağımı düşünün. Kalkayım gideyim mi değil. Yani mesela şu an nasıl bir yoldayım? Yokuş aşağı bir yoldayım. Freni bırakıp debriyajı esnetince arabam gidecek değil mi? Bıraktım freni, esnettim debriyajı. Gazıma dokundum. 3'e kadar saydım. Debriyajımı yavaşça bırakıyorum. Evet, dönüşümü yaptım. Hızlanıp hemen 2'ye aldım. Evet, bu yoldan sola dönüş yapacağız. Arkadaşlar hem düz gidiyor hem sola dönüyor. O yüzden sol sinyal mutlaka veriyoruz. Solumu verdim. İçeri girdikten sonra sinyali kapatıp sağa verdim. Evet, burada çok fazla yaya ve araba olduğu için debriyaja bastım. Frenle hızımızı azaltarak döneceğim yola doğru bakıyorum.
Evet. Esnettik debriyajımızı. İçeri girince debriyajımızı esnetip nazikçe gazımıza dokunuyoruz. Evet. Burası biraz sıkıntılı bir yolumuz biliyorsunuz. Kasislerimiz var. Dar sokaklar, ara sokaklar her zaman sıkıntılıdır. Her zaman söylerim. Kasisimiz var yine. Frenle hızımı azalttım. Ön tekerim atladı, gazıma döndüm. Burada ana yol hakkı bizim ama bazen durmuyorlar arkadaşlar. O yüzden mutlaka telkinli kontrollü olun. Yine bir kasisten daha geçiyorum. Hızım çok fazla olmadığı için frenleme yapmadım. Evet, şu şekilde geçiş yapıyorum. Önümdeki araçla takip mesafemi koruyarak. Arkadaşlar, takip mesafemizi nasıl koruyoruz? Arkadan bir araç gelip bizi solladığı zaman ikimizin arasına, iki önümdeki araçla benim aracımın ikimizin ortasına rahat girebilecek, yerleşebilecek şekilde mesafe bırakıyorsak uygun takip mesafesindeyiz demektir. Şu an ben oldukça uygun bir takip mesafesi bıraktım ve mesafemi koruyarak da öndeki aracı takip etmeye devam ediyorum. Parkurumuz şerit çizgilerini izleyerek devam ediyor arkadaşlar. Sınavlarda parkur ezberleme zorunluluğumuz var. Bilginiz olsun. Evet, diğer dönüş yerimize yaklaştık. Tepe üstünde bir kasis, kasisten sonra sağa dönüşümüz var. Sinyalimizi şimdiden trafiğimize bildirdik. Yolun durumumuza göre hareket edeceğiz. Ben hala ikinci vitesteyim. Eğer ki durmam gereken bir yol değilse kasise yakın gazdan çekiyorum. Ön tekerim atlıyor. Solumu kontrol ettim. Müsait olduğunu gördüm. Hiç gaz vermedim. Kendi hızıyla yerleşti. Kasisten de kendi hızıyla atlıyor ve gazıma dönüyorum. Solu işgal etmemek adına sağ sinyal, ayna kontrolü yapıyorum. Sağıma yerleşiyorum. Yerleştikten sonra da sinyalimizi kapatıyoruz. O kasisten sağa dönerken eğer ki solumda araç geliyorsa arkadaşlar yol hakkını soldan gelen araca vermek zorundayız. Öyle bir durumda durup vitesi boşa alıp biri alıp birle dönüşümüzü tamamlıyoruz. Işıklardan sağa dönüş yapacağım. Trafiğe şimdiden sinyalimi verdim, bildirdim. Evet, burada yaya geçitlerinde dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi sağa dönüşte bir yaya ışığı yanıyor olacak. Onu göstermek istiyorum hemen size. Şu ışığım bakın. Şu an kırmızı yanıyordu, söndü. Ama kırmızı yanıyormuş gibi kabul edelim biz. Tabii ki ışık söndüğü zaman geçebiliriz. Boş alıp biri aldık. Burada orta şeride doğru yerleştim arkadaşlar. Neden? Ortaya yerleşeyim ki ortaya tekrar girişimi yapayım, yerleşme işlemi yapayım. Orada sağa girdiğiniz zaman şu sağa dolmuş ve otobüs olduğu zaman panikliyorsunuz ve direkt ortaya geçiyorsunuz ve sinyal vermeden geçiyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Sınavda bu yaptığımız hareket kalma sebebi. O yüzden geniş alın, o yaya geçitinde dururken ortada durun ki tekrar ortaya yerleşin.
Evet, orta şeritten devam ediyorum. Şu soldaki yol ağzını geçtikten sonra arkadaşlar, geçmeden kesinlikle sola yerleşmiyoruz. Çok acele ediyorsunuz yerleşmelerde. Sinyal verdik. Aynamı kontrol ettim. Solumu kontrol ettim. Yerleşiyoruz. Sinyali kesinlikle kapatmıyoruz. Kasisim var. Debriyajıma bastım. Hızımı azaltırken vitesimi 2'ye aldım arkadaşlar. Debriyajımla sonuna kadar basılı bir şekilde buraya yerleşiyorum. Ortaya doğru yerleştim. Evet, yol kontrolü yaptım. Müsaitse 2 ile geçişimi yapabilirdim ama bir araç geliyordu. Durdum ve vitesimi 1'e aldım. Esnettim debriyajı. Yol kontrolünden sonra döneceğimiz yola bakıyoruz arkadaşlar. Orta şeridime doğru yerleşiyorum. Hızlanıyorum. Devrimi arttırıp 2'ye alıyorum. Artık başlangıç noktamıza gelmiş bulunuyoruz. Bitiş noktası diyelim daha doğrusu. Evet. Şimdi sağ sinyalimi verdim. Bizim orada Mogan levhamız olacak zaten. Orada duruş yapacağız. Sağ aynamı kontrol ettim. Gazdan çektik. Debriyaja bastık. Aynadan aracı geçtiğimi gördüm. Önüme bakıyorum ve şu şekilde bitiş noktama doğru yerleşiyorum. Evet. Durduktan sonra sinyali kapattım. Vitesimizi boşa aldık. El frenimizi çektik. Pedalları bıraktık ve aracımızı kapatıyoruz. Sınavımız bitmiştir arkadaşlar. Sınav turumuz, parkurumuz bitmiştir. Hepinize başarılar diliyorum.